İhanet, sabır, affetme ve sonunda zafere ulaşan ilahi bir plan. Bugün Kur'an'ın bizzat kendisinin kıssaların en güzeli olarak tanımladığı, zamana ve mekana meydan okuyan bir hikayeyi dalıyoruz. Hazreti Yusuf'un hayatına. Hikaye başlamadan önce, bu çok önemli bir nokta, Kur'an'ın kendisi bu kıssaya neden Ahsenül Kasas, yani kıssaların en güzeli diyor. Bu ifade aslında bize bir ipucu veriyor. Sıradan bir hikaye değil, adeta ilahi bir sanat eseriyle karşı karşıyayız. Peki bu destansı yolculuk nerede ve nasıl başladı? Her şey küçücük bir çocuğun gördüğü ve bütün hayatını şekillendirecek o inanılmaz rüyayla başlıyor. Düşünsenize, Yusuf bir gece rüyasında 11 yıldızın, güneşin ve ayın gelip önünde eğildiğini görüyor. Tabii heyecanla bunu babası Hazreti Yakup'a anlatıyor. Babasının tepkisi ise hem bilgece hem de endişe dolu. Oğlum, sakın ola bu rüyanı kardeşlerine anlatma. Çünkü içlerindeki kıskançlık sana karşı bir tuzak kurmalarına sebep olabilir. İşte bu rüya, Yusuf'un inanılmaz hayat yolculuğunun adeta bir fragmanı gibiydi. Gelin bu yolculuğa bir bakalım. Kuyunun o zifiri karanlığından sarayın parlak ışıklarına uzanan, ihanetle, sabırla ve en sonunda muhteşem bir zaferle dolu bir yolculuk bu. Kıskançlık insanın gözünü nasıl da kör edebiliyor, değil mi? Kardeşlerinin kalbini öyle bir nefret bürümüştü ki önce onu öldürmeyi bile düşündüler. Sonra fikir değiştirip ıssız bir çölde derin bir kuyuya attılar. Yetmedi. Babalarını kandırmak için de Yusuf'un gömleğini bir hayvanın kanına bulayıp onu kurt yedi yalanını söylediler. Yani bu anlık bir öfke değil, tamamen planlanmış, soğukkanlı bir ihanetti. Yusuf kuyudan bir kervan tarafından bulunup kurtarıldı. Kurtarılmasına ama çilesi daha yeni başlıyordu. Hikayenin bu bölümünde Mısır'dayız. Yusuf burada önce köle, sonra da bir mahkum olarak çok daha büyük sınavlarla yüzleşecekti. Ve tam da bu noktada hikayenin anahtar kavramı devreye giriyor. Sabır. Yani başına ne gelirse gelsin şikayet etmeden, ilahi plana güvenerek dimdik ayakta kalma erdemi. Köle olarak satılırken, iftiraya uğrarken, haksızlığa göğüs gererken işte bu sabır Yusuf'un bütün yolculuğunu tanımlayan şey olacaktı. Mısır'da vezirin evinde hizmet ederken bu kez de korkunç bir iftirayla karşılaştı. Vezirin karısı Züleyha, Yusuf'a sahip olmak istedi, Yusuf ondan kaçınca da beni baştan çıkarmaya çalıştı diye iftira attı. Fakat ortada somut, fiziksel bir delil vardı. Yusuf'un gömleği, kaçmaya çalıştığını ispatlarcasına arkadan yırtılmıştı. Deliller onun masumiyetini haykırsa da, kaderin bir cilvesi, yine de kendini zindanda buldu. Bu haksız mahkumiyet öyle birkaç gün ya da ay sürmedi. Farklı kaynaklara göre Yusuf, tamamen masum olduğu halde zindanda 7 ila 12 yıl arasında bir süre geçirdi.
O sabrın ve o dayanıklılığın büyüklüğünü bir hayal edin. Şimdi hikayenin en ilginç dönüm noktalarından birine geliyoruz. Yusuf'un o en karanlık anlarında bile kaybetmediği o özel yeteneği onu özgürlüğe kavuşturacak bir anahtar olacaktı. Günlerden bir gün Mısır firavunu öyle bir rüya gördü ki bütün ülke bir anda karıştı. Ülkenin en bilge, en akıllı adamları bile rüyayı yorumlayamadı. 7 tane zayıf ineğin 7 tane besili ineği yemesi, 7 yeşil başağın yanında 7 kuru başak. Bu da ne demekti şimdi?
Haber bir şekilde zindandaki Yusuf'a kadar ulaştı. Onun yorumuysa hem çok net hem de inanılmaz derecede parlaktı. Mısır'ı önce 7 yıllık bir bolluk, ardından da 7 yıl sürecek şiddetli bir kıtlık bekliyordu. Ama Yusuf sadece bir kehanette bulunmadı, aynı zamanda bir kurtuluş planı da sundu. Bolluk yıllarında tahıl depolamak.
İşte bu dahiyane yorum Yusuf'un kaderini tamamen değiştirdi. Zindandaki o masum mahkum bir anda Mısır'ın en güçlü, en saygıdeğer adamlarından birine dönüştü. Ve bu yükseliş kaçınılmaz olarak onu geçmişiyle yüzleştirecekti.
Bir düşünün, 33 yaşında daha düne kadar bir köle, bir mahkum olan biri bugün Mısır'ın bütün hazinelerinin başına, yani ekonominin başına getiriliyor. Bu, onun bilgeliğinin, dürüstlüğünün ve liyakatinin ne kadar büyük bir kanıtı. Kaderin inanılmaz bir tecellisi.
Ve kıtlık yılları geldiğinde tahmin edin tahıl istemek için Mısır'a kimler geldi? Evet, onu kuyuya atan kardeşleri. Kaderin bir oyunuyla yıllar sonra karşılarında duran güçlü vezirin kim olduğunu bilmeden ondan yardım istediler. Ve o an geldi. Yusuf kendini tanıttı. Ben Yusuf'um. Kim sabrederse şüphesiz Allah iyilik yapanların mükafatını boşa çıkarmaz. Kardeşlerinin o anki şokunu hayal edebiliyor musunuz?
Ve işte bu zirve anında hikayenin en güçlü erdemlerinden biri adeta bir güneş gibi parlıyor. Affetmek. Yıllarını çalan, onu ölüme terk eden kardeşlerinden intikam almak yerine Yusuf o kısır intikam döngüsünü kırıp atıyor ve onları koşulsuz şartsız bağışlıyor. Bu insanüstü bir karakter yüceliğidir.
Ve artık hikaye başladığı yere, o çocukluk rüyasına geri dönüyor. Yusuf'un hayatındaki bütün o acı dolu olaylar şimdi o ilk rüyanın gerçekleşmesiyle tam anlamıyla bir bütün haline geliyor.
Ailesi Mısır'a yerleşir. Annesi, babası ve evet, o 11 kardeşi. Hepsi birden ona olan saygılarını göstermek için önünde eğilirler. Yıllar, yıllar önce görülen o rüya en ince ayrıntısına kadar gerçekleşmiştir. Çileli yolculuk hedefine ulaşmıştır.
Peki Yusuf'un hikayesi neden asırlardır ayakta? Neden hala bizi bu kadar derinden etkiliyor? Onu bu kadar eşsiz ve saygıdeğer yapan nedir?
Gelin son olarak onun insanlığa bıraktığı bu ölümsüz mirasa bir göz atalım.
Onun mirası gerçekten de çok yönlü. O, sabrın ve iffetin adeta yaşayan bir anıtı, rüya yorumu sanatının ustası ve tarihte kölelikten vezirliğe yükselen eşsiz bir lider. Ama belki de en önemlisi, bu kıssa bize en büyük trajedilerin bile ilahi bir planla nasıl muhteşem bir zafere dönüşebileceğini gösteriyor.
Yusuf'un hikayesi bir rüya ile başladı ve o rüyanın gerçekleşmesiyle taçlandı. Peki bu olağanüstü yaşam öyküsü bize en imkansız görünen zorluklar karşısında inancın, sabrın ve affetmenin dönüştürücü gücü hakkında acaba ne anlatıyor? Bu hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.